Arkadaşlar. Peki, şimdi gelelim, sistemde aksamalar olursa ne olur? En baştan başlayalım, ağızdan. Biz hızlı bir şekilde yedik. Çiğneme refleksi oluşturmadık. Çiğneme refleksini, yani mekanik sindirim, enzimler, hormonlarla yapılan sindirimin kimyasal sindirimi, bizim yutma, çiğneme, o bağırsak midenin peristaltik karıştırıcı hareketleriyle oluşan kısmı mekanik sindirim. Biz ağızdaki mekanik sindirimi es geçtik, iyi çiğnemedik. Yemek borusundan mideye gönderdik. Bu sırada ne oldu arkadaşlar? Ağızdaki lingual lipaz, karbonhidratları sindiren amilaz devre dışı kaldı. Tükrüğün içerisindeki lizozim bakteriler için bir filtreydi, değil mi? Bir ilk bariyerdi. Bunların hiçbiri olmadı, mideye geldi. Mide çalışması gerekenin belki birkaç katı kadar çalışmak zorunda, değil mi? Öyle kaldı. Bir de şimdi biz bunları fast food yedik. Çok karbonhidratlı yedik, çok şekerli yedik, çok yağlı yedik, yanlış yağlar yedik, çok tarım ilaçlı yedik, çok kimyasallı yedik. Mide şimdi ne yapsın? Mide ağzına kadar doldu, kapasitesinin çok üzerinde, bir de kocaman kocaman parçalar, değil mi? İşte bunların bir kısmı yemek borusuna geri kaçmaz mı? Kaçar. Orada gastroözofageal kapakçık geçiş zorlanmaz mı? Zorlanır, değil mi? İşte midede daha fazla çalışmak, kalp tarafından daha fazla kan gönderilmek, birçoğumuz taşikardi yaşadığını söyleyen hastalarım oluyor benim yemek sırasında ya da yemek sonrası. Her şey yerinde, doğru miktarda ve makul olarak dengede olmak zorunda arkadaşlar. Mide asit daha fazla parietal hücreler çalışıp asit üretmek zorunda. Daha fazla mukus salgılanıp mide asitinden mukozayı mide kendi kendine korumak zorunda, değil mi? Proteinlerin daha fazla sindirilmesi için daha çok pepsinojen pepsine dönmek zorunda. İşte bir yorgunluk. Buradaki gelen kimyasallarla harap olmaya başlayan bir mukoza, asit tarafından yakılan, ülser oluşan, yaralar oluşan ya da tam tersi çok fazla parietal hücrelerin yorulması nedeniyle asit salgısının azaldığı bir mide.
Ondan sonra mide kaslarının yorulduğu ve şu kimus oluşturduğu çalkalama hareketlerini yaparken daha çok zorlandığı, değil mi? Evet, bu oldu. Bu arada işte midede bu kadar çok yüklenmeye bağlı mukus salgısının, pepsinin, hidroklorik asit, mide asitinin, gastrinin yorulması ve daha kontrolsüz salınmasından dolayı meydana gelen şişkinlik, gastrit, hazımsızlık, yani fonksiyonel dispepsi semptomları dediğimiz semptomların ortaya çıkması beklenen bir son. Peki buradan 12 parmak bağırsağın üstüne, yani duodenuma geldi gıdalar. Çok fazla yağlı yedik. Bakın mideden en önce boşalan karbonhidratlardır. Çünkü midede çok karbonhidrat sindirimi yok dedik ya. Eğer biz komplike yani bol beyaz şekerli, fruktoz, mısır şuruplu, <clears throat> tatlılı, şerbetli, <clears throat> çok pardon, istenmeyen karbonhidratları tükettiysek mideden bunlar hızla boşalır. O yüzden bunlar insülini çok salgılatır ve insülin direncinin oluşmasına zemin hazırlar. Bu karbonhidratlar hızla boşalan hormon salgısı, insülini hemen salgılatan karbonhidratlardır. Ondan sonra yağlar, ondan sonra proteinler geçer, en son yağlar. Yağlar zor sindirilir. Yağları sindirmek için çok yağlı, kalitesiz yağlı ve kötü beslendiysek mideden yağların boşalımı gecikir. Duodenum hem pankreastan lipaz salgısı gelecek, safra salgısı gelecek yağların yıkımı için. Orada onlar bekliyor. Sindirim zorlaşır ve oradan çok daha fazla enzim gelmesi beklenir. İki taraftan da. Bu da ne anlama gelir? Enzimlerin zorlanması, pankreasın zorlanması, safra kesesinin yorulması, safra taşlarımız var, saframızda çamur var. Hep bunları düşünün, acaba neden var? İşte duodenumda bunlar sindirim enzimleriyle sonra yeyunumda parçalanıp emilim aşamasına geldikten sonra oraya geldik. Bu arada mide asitinde bir değişiklik oldu değil mi? Sindirim yoruldu, mide asiti istediğimiz kadar salgılanamadı, parietal hücreler bozuldu, yıprandı, mukoza hasar gördü. Geldi ince bağırsağa inen bu sefer gıdalarda o kadar bakteri yüklü.
İşte biz SIBO diyoruz. İnce bağırsakta aşırı bakteri çoğalmasına SIBO diyoruz. Bakteriler ince bağırsakta dost bakterilerin yerini patojen bakteriler almaya başlıyor. Ve buradaki mikrobiyota normal dost bakterilerin oluşturduğu flora bozularak disbiyozis, yani patojen bakterilerin hakim olduğu bir yapıyla disbiyozis ortaya çıkıyor. Disbiyozisin ortaya çıkmasıyla tabii süreç çok farklı boyutlara gitmeye başlıyor. Buradaki tarım ilaçları, kimyasallar, pek çok pek çok faktör. Burada az önce bağırsak lümeninde tek sıra epitelin ve ucunda fırçamsı kenarlı vilüs hücrelerin olduğunu söylemiştik. Bu epitel tight junction dediğimiz çok güçlü bağlantılarla birbirine bağlı. İşte buradaki zorlanmalar, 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 kimyasallar, tabii içsel faktörler de var. Stres faktörleri, tarım ilaçları, yiyeceklerin, gıdaların içerisindeki artık istenmedik oluşumlar, epigenetik faktörler başlığı altında sıralıyoruz bunları. Bu tight junction'larda da ayrılmaya neden oluyor ve sızdıran bağırsak gelişmesine neden oluyor. Hem sızdıran bağırsak gelişti, bir taraftan disbiyozis de var. Normalde bakın bağırsak bakterileri kısa zincirli ama dost bakteriler. Kısa zincirli yağ asiti salgılarlar. Bu kısa zincirli yağ asitleri de bütirat, propionat, özellikle bütiratı çok önemseriz ve asetat. Bunlar kendileri de aslında oradaki bağırsak revizyonunu sağlayan, daha sonra karaciğere giden yolda karaciğer yağlanması, insülin direncini engelleyici, bir takım vitaminlerin salgılanmasını destekleyici etkileri var. Ama buradaki mikrobiyota bozulduğu zaman, disbiyoz geliştiği zaman kısa zincirli yağ asitleri de salgılanamıyor. Bağırsak florası dost bakteriler normalde hem epitel bütünlüğünün sağlanması, hem oradaki bağışıklık, immün sisteminin desteklenmesi, hem K vitamini, B vitamini gibi vitaminlerin salgılanması, hem nörotransmitterlerin salgılanması ve metabolizmaya destek olmak üzere birçok görevi yürütüyor. Ama ne oluyor? Disbiyozis gelişince, sızdıran bağırsak gelişince bunların hiçbiri gerçekleşemiyor. İşte az önce dedik ya, bütün ince bağırsağı çevreleyen o kılcallar portal sistemle karaciğere açılıyor.
Bu sefer ne oldu? Normal koşulda emilmesi gereken glikoz, karbonhidrat, yağların, proteinlerin yapı taşı olan monosakkaritler, yağ asitleri ve amino asitler yerine çok daha koca koca parçalar halinde iyice en küçük molekülüne kadar ayrıştırılamamış gıdalar, toksinler, kimyasallar hepsi bu sızdıran bağırsaktan portal sisteme akarak karaciğere ulaşıyor. Ne oldu? Burada bozulan yapı inflamasyonu tetikledi. Çünkü inflamasyon vücudun mikrobik olmayan iltihabı. İlk önce lokal başlar, bağırsakta başladı. Ama şimdi portal sistemle karaciğere taşınıyor. Burada patojen dediğimiz hastalık yapıcı dost bakterilerin yerine geçen mikroorganizmalar endotoksin, toksinler salgılar. Onların salgıladığı toksini biz endotoksin deriz ve bunlar çoğunlukla lipopolisakkarit yapıdadır. Zararlı yapıdadır. İşte bunların hepsi bu portal sistemle birlikte karaciğere göç ediyor. Tabii burada oluşan inflamasyon otoimmün hastalıkların, kronik hastalıkların, obezitenin, inflamatuar bağırsak hastalıkların, ülseratif kolin, Crohn, huzursuz bağırsak sendromu, hepsinin başlangıcı için gerekli ortamı oluşturmuş oldu ve bu hastalıklar başladı. Ama süreç nereden başladı? Bakın yukarıdan. Daha yanlış çiğnemeden mekanik sindirimin ve kimyasal sindirimin yanlış başlamasından, midede meydana gelen olumsuz koşullardan bağırsağa devam eden süreç. Peki ne oldu? Bunlar portal sistemle karaciğere geldi. Karaciğerin de kendi immün sistemi olduğunu söyledik konuyu anlatırken. Değil mi? İşte bağırsaktaki olumsuz immün yanıt da taşındı karaciğere. Karaciğerde orada ciddi bir bağışıklık ve immün cevap oluşturur. Çünkü hepatosit dediğimiz karaciğer hücrelerinde bütün bu taşınan toksinler, lipopolisakkaritler, bu immün cevap, inflamatuar pre-inflamasyonun öncül hücreleri, hepsi oradaki detoksifikasyonu allak bullak eder. Besinlerin akışındaki yolu allak bullak eder. Yıldız hücreleri, Kupffer hücreleri, hepatositler, her şey karaciğerde ne varsa bozulmuş bir sindirim hafızası ve immün yanıtla birlikte orada hepatik, yani karaciğer nasıl bağırsakta inflamasyon başladıysa karaciğerdeki inflamasyonu da tetikler ve böylelikle fibrozis, belki de siroza, belki de hepatoselüler kansere gidecek sürecin pimi çekilmiş olur.
Buradan safra salgısı da etkilenir. Çünkü safra içeriği de bozulur. Normalde safra salgısı da bağırsak mikrobiyotanın kontrolünü ve iyiliğini isteyen bir içeriğe sahiptir aslında. Safra salgısı da bozulur. İşte oradan safra çamuru, işte safra taşı, vücudumuzda herhangi bir otoimmün hastalık varsa, kronik hastalık varsa, karaciğer yağlanması varsa, insülin direnci varsa, safra taşı varsa, gastrit varsa, dispepsi yakınmaları varsa, ülser varsa, reflü varsa bilin ki bütün bu hatta sıkıntı vardır. O yüzden hep biz kök neden, kök neden deriz ya, hastalarımız geldiği zaman bir kök neden ararız ve araştırırız. Çok detaylı bir şekilde sistemi gözden geçirip bütün hatları tek tek sorgulamalı ve müdahaleleri yaparken de buna göre yapmalıyız. Evet arkadaşlar, sorularınızı alabilirim.